Evet arkadaşlar merhabalar. Dersimize geldiniz, hoş geldiniz. Evet, bu dersimizde ne yapıyoruz? Enzimleri ilk iki dersimizde bitirmiştik. Eğer bu derste soru çözümünü izleyecek, ilk defa izliyorsanız öyle söyleyeyim. Önceki iki videoyu mutlaka izleyin. Konu anlatımınızı tam yapın. Ondan sonra bu videoyu izleyin. Çünkü bundan verim almanız için önceki bilgileri bilmeniz gerekiyor. Yani böyle hikaye dinler gibi biyoloji soru çözümü dinlemeyin. Öncelikle bilginizi tamamlayın. Tam verim almanız için arkadaşlar ilk iki videoyu izledikten sonra bu testin çözümlerini birlikte sizlerle birlikte yapacağız. Evet, şimdi arkadaşlar gelin birinci sorudan hemen başlayalım. Hemen şunu da söylüyoruz. Bu altını çizdiğim cümlenin gereğini yapın arkadaşlar. Sizler de bizlere destek vermiş olursunuz. Evet, biyokimyasal bir tepkimede moleküllerinden hangilerinin miktarı değişmez arkadaşlar? Biliyoruz bir tepkimede şöyle yapalım. Bir A maddesi ve B maddesi bir enzim katalizörlüğünde birleşecek. AB maddesi oluşacak ve enzim tepkimeden aynen çıkacaktır. Enzimin işi ne? Bu ikisini birleştirmek, AB yapmak. Şimdi arkadaşlar koenzim dediğimiz enzimin yapısındaki madde, enzim değişmediği için o da değişmez. Enzim zaten değişmez. Substrat dediğimiz A ve B'nin miktarı azalırken AB ürününün miktarı artar. Bunlar değişenlerdir. Yani bizden değişmeyenler sorulmuş. Cevabımız 1 ve 2'dir. Evet, bal, pekmez ve reçel gibi şeker konsantrasyonu yüksekse arkadaşlar su oranı azdır tabii ki. Bu yüzden bunlar uzun süre bozulmadan saklanıyorlar. Neden? Çünkü su oranı az olduğu için enzimler tepkimeyi gerçekleştiremiyor. Evet, şu cümle bizim istediğimiz cevap olacaktır ki ben zaten bunu konu anlatımında da söylemiştim. Örneğini bile vermiştim. Direktmen bal ve reçel örneğini sizlere konu anlatımında anlatmıştım hatırlıyorsanız. Evet. Canlılarda gerçekleşen biyokimyasal bir olaya ait tepkime mekanizması verilmiş. Arkadaşlar bir kere maltoz olduğu için bu bitki hücresinde gerçekleşir. Evet, glikozla glikoz enzimlerle maltoza dönüştürülüp su açığa çıkmıştır. Tepkime sürecinde gerçekleşen olaylar ve hücre çeşidi ile ilgili hangisinin doğru olduğu söylenmiş. Arkadaşlar dikkat ederseniz bu tek yönlüdür. Yani tersinir değildir. Birinci öncül yani A'nın yanlış olduğunu söylüyoruz. Bu gider.
Maltozun molekül ağırlığı arkadaşlar 2 molekül glikozun toplam ağırlığına eşittir diyemezsiniz. Mesela diyelim ki bu 180 gram. Bu 180 gramsa 360 yapar. 18 gramı su olduğu için suyun mol ağırlığı 18'dir. Arkadaşlar 360'tan 18'i çıkartırsanız 342 yapar. Burada önemli olan suyun açığa çıktığını bilmek ve dolayısıyla bu ikisinin toplamı maltozdan büyük yapar. Eşit yapmaz. Bu da yanlıştır. Canlı vücudunda tepkime hem hücre içinde hem de hücre dışında gerçekleşir. Arkadaşlar bu tepkimenin gerçekleşmesi bitki hücrelerinde olur. Evet, sindirim hücre dışında da olabilir ama tepkimenin gerçekleşmesi içeride olur. Bu da cevap değildir. Tepkime sonunda hücrenin yoğunluğu artar diyor arkadaşlar. Tepkimede dikkat ederseniz su oluşuyor. Su oluştuğu için arkadaşlar ozmotik basınç azalacaktır. Yani yoğunluk azalacak. Bu da cevap olmayacaktır. Tepkimenin gerçekleşmesi için gerekli glikozlar ilgili hücrede üretilmiş olabilir. Evet, bitki hücreleri arkadaşlar glikoz üretirler. Yani fotosentez yaparlar. Cevabımız Edirne olacaktır. Evet, karaciğerde bulunan arkadaşlar bir enzim. Enzimimize E diyelim. Fenilalanin amino asidini, amino asidimizi yazalım. Fenilalanin amino asidini E enzimi ne yapıyormuş? Tirozine dönüştürüyormuş. İşi bu. Yani bu enzimimiz fenilalanini tirozine dönüştürüyor. Cümleyi bitirdik. Devam. Bazı insanlardan meydana gelen genetik bozukluklar sonucu, evet, genetik bozukluklar sonucu bu enzim işlevini yitiriyor. Dikkat edin, genetik bozukluk enzimin görevini yapmasını engelliyor. Yani aslında bu enzim arkadaşlar genlerden üremiştir. Yani genler enzimi üretmiş, şifresini vermiş yani. Bunu söylüyoruz. Bir gen bir enzim hipotezi. Evet, genetik bozukluklar eğer bu genin arkadaşlar şifresini verdiği enzimin kısmı, enzimin o kısmında arkadaşlar eğer gen bozulmuşsa bu enzim de üretilmeyecektir. Ve böylece fenilalanin tirozine dönüşmeyecektir ve fenilalanin miktarı ortamda artacaktır. Bu olay beynin normal gelişimini engeller ve zeka geriliğine neden olur. Şimdi arkadaşlar olayı sanırım anladık. Bakalım bununla ilgili bize nasıl bir soru sormuş, hangileri doğrudur diyor. Fenilalanin amino asidinin fazlalığı, evet, ortamda birikmesi beyin fonksiyonlarını olumsuz etkiler. Evet. Bunun azalması gerekiyor. Bunun için arkadaşlar E enzimine ihtiyaç var.
Enzimler genlerin kontrolünde sentezlenir. Çünkü genetik bozukluklar enzimin arkadaşlar işlevselliğini yitirtiyor. Yani demek ki bu enzim genlerden üretilmiş. Evet, bu şekilde bu da doğru. Karaciğerdeki tüm amino asitler birbirlerine dönüşür. Hayır. Sadece E enzimi ile ilgili bize bir bilgi verilmiş. Diğer amino asitler hakkında bir bilgi verilmediği için üçüncü yargıya ulaşmak mümkün değil arkadaşlar. Evet. Denizli cevap olacaktır. Evet. Optimum pH değeri 5 olan bir enzim. Evet, pH 5'te çalışıyor arkadaşlar. Yani asidik bir ortamda çalışan bir enzimmiş. Bunu bir yazalım öncelikle. Bir enzim çeşidinin çalışma hızına hangisi farklı yönde etki yapar? Şimdi arkadaşlar, öncelikle enzim miktarı artırılırsa reaksiyon hızı artar. Yani bu pozitif etki yapıyor. Bakın su miktarının %15'e çıkarılması. Demek ki su oranı şu anda %1, %2 gibi bir şey. Bakın çok eleyici bir madde. Hemen %15'i gördünüz, reaksiyon hızı yavaşlar demiyorsunuz. Çünkü hücreye bakıyorum, %15'e çıkarılması diyor. Yani şu anda %1-2 düzeyinde hücredeki su miktarı. %15'e çıkartırsanız su miktarı artar ve enzimin etkinliği artar arkadaşlar. Çok güzel hazırlanmış bir öncül. Tamamen düşürücü. Sıcaklık optimum değere gelirse tabii ki reaksiyon hızlanır. pH değeri 1 olan ortama konarsa, evet 5 pH'te çalışıyordu. 1'e getirirsek reaksiyon yavaşlayacaktır. Yani Denizli cevap olacaktır. Substrat miktarı artarsa tabii ki enzimin etkinliği de artar arkadaşlar. Böylece Denizli cevap olarak söyleyebileceğiz. Evet, bir sonraki soru güzel bir soru. Canlı hücrede gerçekleşen bazı tepkimeler ve bunu gerçekleştiren enzimler arkadaşlar şematize edilmiş. Hangilerinin doğru olduğu söyleniyor. Bakalım, her enzim tek çeşit substrata etki eder. Şimdi arkadaşlar E4 enzimi ve E5 enzimi, bakın E2 enzimi B'ye, E1 A'ya, E3 B'ye, E4 C'ye, bakın hepsi için 1. Ama E6 enzimine geldiğimiz zaman iki tane substratı vardır. Birinci öncülü E6 arkadaşlar, yanlışlar. İki farklı enzim aynı ürünü oluşturabilir. Bakalım iki farklı enzim, mesela E1 B'yi oluşturmuş, E2 C'yi, E3 D'yi, E4 ve E5 biri H'ı biri F'yi, E6 da G'yi. Hayır. Aynı ürünü oluşturan iki enzimin olduğunu ben görmüyorum. Bir substrat çeşidine birden fazla enzim etki edebilir. Evet, C burada arkadaşlar. Dikkat edin. E4'ün substratı C'dir. E5'in de substratı C'dir. Yani bu öncül doğru olacaktır. Ceyhan cevaptır.
Evet, 3 farklı polimer molekül ve bu molekülleri hidroliz eden enzimler arkadaşlar bu deney tüplerine bırakılmış. Fenol kırmızısının asidik ortamda sarı renk aldığı söylenmiş. 1 ve 3. kaplarda renk değişimi var arkadaşlar. Yani burası asidik olmuş diyebiliriz. Şurada da bir asidik ortam var. Ama şurada böyle bir şeyin olmadığı söylenmiş. 2'de renk değişimi yokmuş. 1 ve 2, 3 kaplarında hangi maddeler olabilir? Şimdi arkadaşlar öncelikle şuna dikkat edelim. Bakın proteinler. Siz bunu sindirirseniz amino asit adı üzerinde bakın amino asit yani asidik bir madde oluşuyor. Asidik madde oluştuğu için fenol kırmızısı burada sarıya döner. Yani 1 ya da 3'te proteinler olabilir. Tripeptit olabilir. Polipeptit aynı şekilde. Arkadaşlar gerisini de göremedik. Devam. 3'e bakalım. Yağlara bir de bakalım. Yağları biz sindirdiğimizde bakın enzimlerle biz yağları parçaladığımızda yağ asidi artı gliserol. Bakın adı üzerinde asit. Burada da asit oluşuyor. Yani her iki ortamda da pH düşüyor ve aynı zamanda arkadaşlar fenol kırmızısı sarı renk alıyor. Çünkü ortam her iki durumda da asidik oldu. Dolayısıyla nötral yağ dersek bu olayı çözeceğiz. Karbonhidratların arkadaşlar yapı taşı olan glikozlar falan filan bunlar asidik ya da bazik değildir. Renk değişimi olmayacaktır. O zaman Bursa bizim için cevaptır. Evet, son sorumuz protein hidrolizinde görevli olan bazı enzimlerin aktifleşme tepkimeleri verilmiş. Arkadaşlar biz HCl'nin pepsinojeni midede pepsin haline aktif hale getirdiğini söyledik. Proteinleri pepsin gidiyor parçalıyor peptonlara. Daha sonra arkadaşlar polipeptit yapıyor. Daha sonra tripsinojeni enterokinaz. Bakın jen eki aldığı için enterokinaz gidiyor şunu aktif hale getiriyor. Aktif hale gelen tripsin de şu polipeptiti dipeptitlere dönüştürüyor. Hatta sonrasını yazalım. Arkadaşlar burada da erepsin enzimi ince bağırsakta, bakın ince bağırsaktan sentezlenir. Dipeptitleri iki tane amino aside dönüştürür. Evet, bu neyi desteklemez enzimlerle ilgili? Soru bu. Bir enzimin oluşturduğu ürün diğerinin substratı olabilir. Evet arkadaşlar bakın pepsin enzimi polipeptitleri ürün olarak oluşturdu. Polipeptidi ise tripsin substrat olarak aldı. Doğrudur. HCl evet pasif olan pepsinojeni aktif hale getirdi. Doğrudur. Bir enzimin aktifleşmesinde başka bir enzim kullanılabilir. Evet. Enterokinaz enzimi arkadaşlar. Bakın tripsinojeni aktif hale getiriyor. Enterokinaz bir enzimdir.
Tüm enzimler takım halinde çalışır. Evet, birinin ürünü diğerinin substratı ise dikkat edin. Pepsinin ürünü tripsinin substratı olduğu için takım halinde çalışırlar. Bu da doğru. Tüm enzimlerin arkadaşlar pasif olarak salgılandığını söyleyemeyiz. Sadece burada bu iki enzim için bunu söyleyebiliriz. Diğer enzimlerden arkadaşlar haberimiz bile yok. Yani binlerce, on binlerce çeşit enzim var. Onlar hakkında bir fikir söz sahibi olamayız bu bilgilere göre. Evet, cevabımız Denizli'dir. Evet, tamamen sınav seviyesinde sorular olduğunu düşünüyorum. Sizler de yorum kısımlarında arkadaşlar yorumlarınızı yazın. Özellikle derslerle ilgili düşünceleriniz ve istekleriniz varsa bunları belirtin. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza da lütfen abone olun. Daha sonraki derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.